Kalp krizi geçirecek, haberin olsun.
Vallahi bir anlaşılırsa Abdullah Bey'i tamamen kaybederim.
Ve hepiniz inandınız tabii. Bu kadın senelerdir seni böyle mi elinde tuttu Abdullah?
Ya bir kadın bir erkek için canını bu kadar hırpalar mı?
Benimle aynı havayı soluyorsun.
Ne kadar acı çektiğini göremiyor musun mesela?
O acıyı sayende en iyi ben biliyorum Fatih.
Ben sana Alev'e benzemem demiştim.
Ya kadın senin yüzünden ölüyordu be.
Allah seni evlatlarına bağışlasın. Ben böyle olsun ister miydim hiç?
Allah'ım sen koru. Kaçırma, kaçırma, uzaklaşıyor, kaçırma.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle pembesiz Kızılcık Şerbeti olmaz. İzlemek istemiyorum, Pembe gitmesin diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti dizisi son bölümünde kıyamet koptu. Pembe yargı dağıtmaya devam etmekte. Pembe hem Abdullah'tan hem de Işıl'dan hesap sormakta. Pembe bu saldırgan tavrına devam edecek. Maalesef kısa süre içerisinde Pembe konusunda da üzüleceğimiz gelişmeler olacak. Pembe maalesef ölerek dizimizden ayrılmış olacak. Pembenin hikayesi bitti. Pembe büyük bir ihtimalle kaza geçirecek ya da kalp krizi geçirecek. Hastanede hayatını kaybedecek ve dizimize veda etmiş olacak. Işılsa istediğini elde edecek. Pembenin diziden ayrılmasıyla Işıl ve Abdullah kısa süre içerisinde evlenecekler. Yani Işıl güç kazanmaya başlayacak ama Işıl'ı ilerleyen bölümlerde kötü bir sürpriz daha bekliyor olacak. Çünkü ilerleyen bölümlerde Abdullah Işıl'ı aldatacak. Yani Abdullah'ın eşi kim olursa olsun onu aldatmadan duramayacak. Yani Abdullah'ın ne kadar karaktersiz bir adam olduğunu her bölüm daha fazla şahit olacağız. Doğa ise Fatih'in hareketlerinden artık sıkılacak ve onun da gözleri dışarıya dönecek. Yani Fatih ve Doğa aşkı da kısa sürmüş olacak. Beril'in gerçek yüzünü ise Sönmez Anne ortaya çıkaracak. Büyük ters köşe sahneler izleyeceğiz. Peki dizimizde başka neler olacak? Kızılcık Şerbeti yeni bölüm finalinde büyük olasılıkla Pembe'nin intikam planlarını ilk hamleleriyle açılacak. Yeni bölümde Nilay'ın Abdullah'ın Işıl'la ilişkisini Pembe'ye söylemesi Pembe'ye yıkmış ve onu harekete geçirmiş. doksan altıncı bölüm fragmanında Pembe'nin aileyi bir araya topladığı ve Abdullah'a karşı bir şeyler planladığını ima ediyoruz. doksan yedi bölümde Pembe'nin bir planı devreye soktuğunu göreceğiz ve büyük ihtimalle Pembe Abdullah'ı yine köşeye sıkıştıracak.
yine kendi planlarında devam edecek. Ünal ailesini ve şirket odaklarını bir toplantıya çağırıp Abdullah'ın gizli evini ve Işıl'la ilişkisini belgelerle, belki Nilay'ın topladığı kanıtlarla ortaya dökebilir. Bu aile içinde büyük bir kaosa yol açacak ve Abdullah'ın otoritesi ciddi şekilde sarsılacak. Abdullah cephesinde ise panik havası hakim olacak. Işıl'la yeni tuttuğu evde mutlu bir hayat kurmaya çalışırken Pembenin hamlesiyle her şey alt üst olacak, mahvolacak. Abdullah ilk başta durumu inkar etmeye çalışsa da ama kanıtlar karşısında çaresiz kalacak ve bu noktada Ömer'in devreye girmesi muhtemelen. Ömer, Abdullah'ın Pembeyle arasını düzeltmeye çalışsa da Kıvılcım'ın bu sırrı aileden saklamazsın, başkasıyla karşı karşıya kalacak. Ömer, Abdullah'ı savunmak yerine Pembe'nin tarafına yer aldığı bir sahne göreceğiz ve kardeşler arasında da yeni bir çatışma tehlike oluşturacak. Abdullah öfkesini Nilay'a yöneltebilir ve beni sattın gibi sert bir yüzleşme yaşayacaklar. Nilay ise kendini savunmak için sen aileni sattın, ben sadece gerekeni söyledim gibi bir çıkış yapabilir. Doğa ve Fatih'in hikayesi de bu bölümde yoğun bir şekilde ilerleyecek. doksan yedinci bölümde Pembe ve Nilay'ın Doğa'ya baskısını arttırmıştı ama yeni bölümde de Doğa'nın tatil paralarını geri almak için attığı adımların başını belaya soktuğu sahneleri de izledik. Belanın ne olduğu netleşecek yeni bölümde. Doğa sahte bir rapor ya da yasal bir hileyle parayı almaya çalışırken bunu Abdullah öğrenecek ve Fatih'le arasında büyük bir krize yol açacak. Fatih senin bu sorumsuzluğun yüzünden ailemiz yine rezil oldu diyecek. Doğa'yı suçlayacak ancak Doğa pes etmek yerine ben sizin köleniz değilim diyerek karşı atağa geçecek ve gerilim Doğa'nın evden ayrılmasıyla bitecek ama Cemre'nin velayeti yüzünden eli kolu yine bağlı kalacak. Nursema ve Firaz cephesinde ise romantik ama kırılgan bir dönem yaşanacak. Asude'nin yanında yaşamaya devam eden çiftimiz Firaz'ın Nursema'ya olan düşkünlüğünü sergilediği güzel anlar izleyeceğiz ve izlemeye devam edeceğiz. Bu mutluluk Asude'nin müdahalesiyle gölgelenebilir. Asude Firaz'a Nursema seni bu aileye layık değil gibi bir ultimatum verebilir. Çünkü Nursema'nın geçmişteki evliliği ve Ünal ailesinde kaos Asude'nin gözünde bir leke.
Firaz karısını savunmak için annesine rest çekebilir. Nursema ile mutluyum, sen karışamazsın der. Bu Firaz'da Asude arasında bir kaosa yol açabilir ve çiftin kendi yollarını çizmek için yeni bir karar almasına zemin hazırlayabilir. Mesela İstanbul'dan uzaklaşacak. Yeni bir hayat kurma planı. Kıvılcım ve Ömer'in ilişkisi ise yeni bölümde duygusal bir sınavdan geçecek. Kıvılcım'ın hamilelikle ilgili yaşadığı sorun çözülmüş ve bebeklerine kavuşma sevinci yaşamışlardı. Ancak doksan yedinci bölümde Abdullah'ın skandalı Ömer'i ailevi bir yükün altına sokabilir. Kıvılcım'ın bu senin ailen ama benim de bir sınırım var diyerek Ömer'den mesafe isteyebilir. Ömer'in hem Kıvılcım'ı hem de ailesini idare etmeye çalıştığı bir ikilem sahneleri izleyeceğiz. YouTube programında bu skandaldan dolayı yoldan eleştiren bir yayın yapacak ve Ünal ailesiyle arasında daha da gelecek aksiyon açısından Pembe'nin intikam planı bir dönem noktası yaratabilir. Diyelim ki Pembe Işıl'ı evinden attırmak için bir grup kadınla baskın düzenliyor ve baskın sırasında Işıl'ın çaresizce direndiği ama sonunda eşyalarını toparlayıp kaçtığı bir sahne göreceğiz. Abdullah'ın bu duruma tepkisi ise ya tamamen çöküş meselesi ya da bir kalp krizi geçirir gibi dramatik bir an yaşanabilir. Ya da öfkeyle Pembe'ye karşı bir hamle, belki de boşanma tehdidi olacak. Bu olay Ünal ailesinin şirketinden de dalgalanmalara yol açabilir. Ortaklar Abdullah'ın liderliğine güvenlerini sorgulamaya başlayabilir. Duygusal doruk noktası büyük olasılıkla Pembe ile Abdullah arasında geçecek. Pembe'nin yıllarca sadakatle geçirdiği evliliğin böyle bir ihanete uğramasına, tekrar tekrar ihanete uğramasına isyan ettiği bir monolog duyabiliriz. Ben senin için her şeyi yaptım, sen beni böyle mi ödüllendirdin? Abdullah ise pişmanlıklarla diz çöktüğü ya da ben de insanım hata yaptım diyerek kendisini savunduğu bir sahne seyirciyi duygusal olarak ikiye bölebilir. Bu yüzleşme ailenin diğer üyelerini de etkileyecek. Mesela Mustafa'nın babasına sırt çevirdiği, Nursema'nın ise annesini teselli ettiği ve sen beni namussuzlukla suçladın baba diye babasının yüzüne fışkırdığı son büyük bir twistle bitecek gibi gözüküyor. Mesela Işıl'ın intikam için geri döndüğü ve Evi de aileni de yıkarım gibi bir tehditte bulunduğu bir sahne olabilir. Alternatif olarak Doğan'ın evden kaçmaya çalıştığı ama kapıda Fatih'le karşılaştığı bir an gerilime yüz açacak, doksan sekizinci bölüme taşıyabilir. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.